Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle Squid Game videosu çekiyoruz. Roblox'ta Squid Game arkadaşlar. Şimdi bunun bitmesini bekleyeceğiz ama bitmeden önce bir like ve abonenizi isterim arkadaşlar. Ve ben burada videoyu durduruyorum. Az sonra görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, son 15 saniye kaldı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
9, 8, 7.
Gidiyoruz. Şöyle bekleme olacak.
Abi bir oyuncu sıfır devirmeyin mi?
Işıklar geldi ve gidiyoruz. Evet. Çınar sakın ölme, tamam mı?
Abi o sabah sayı var ya, o yüzden orada ben senin yanına geleyim.
En köşeye gel. Beraber en köşede kalalım.
Gel suyu köşe.
Görmezler bizi de. O köşe. Gel.
Hayır olma.
Hadi gardiyan olmayalım. Evet be.
Ah, evet.
Player olduk arkadaşlar ikimiz de.
Arkadaşlar gardiyan olursak ceset çekeriz herhalde.
Gardiyan olursak, ben olursam reset çekeyim ama kardeşim olursa çekmez.
Çekeyim.
O şey bakacak.
Abimle başlayacağız.
Gel bakalım Çınar. Yanıma. Başlıyor artık, boş ver. Vuruldular. Şuna vuracaklar. Üstünde işaret olanları vuruyorlar arkadaşlar. Duramadıkları için. Bayağı geride kaldım ya. Sen de geride kalmışsın Çınar. Birazcık daha köşeye geç. Bizi hiç göremezler. Dikkat et, adamlar yanında senin. Hop.
Sen neredesin?
Ben erken duruyorum bayağı ya. 86 saniye içerisinde girmezsek otomatik ölüyoruz burada. Hızlandı ya. Hızlanmaması lazımdı. İşaret yok değil mi?
Yok.
Beni boş boş vurmaya çalışıyorlar.
Bir de.
Hayır, parçalama beni sakın. Bak küserim.
Aa, tam uçta durdum. Geçtim. Geçtik, geçtik, kesin. Evet. Çınar neredesin?
Çok para buradayım.
Gel bakalım neredesin?
Sen neredesin? O.
Adamlar bana paş yapmadıkları için ben de onlara yapmayacağım.
U. U.
Ben gidiyorum. <laughs> Aa, gel vs o zaman, paş vs.
I. U.
Bu düşer. Aa, ben düştü.
O.
Aa, düştü.
O. A.
Ölenler orada. 3-4 kişi ölmüş.
O.
Aa, burada da ölmüşler.
O. O.
Ölmemişler.
Aa, çok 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 güzeldi.
Nasıl düşürüyorum ama? Bir başladı. Şeker kalıbına sakın ölme, tamam mı Çınar?
Şemsiye gelmesin bana.
Şemsiye ve yıldız gelirse... Yıldızda bir şey yok mu? Şemsiye gelirse kesin kaybedebiliriz. Yani sen ölüyordun bir ara. Onda. Evet, şeker kalıbı.
Keşke şu parkta olsam. Orada ne güzel oturuyor.
Ben niye bu kadar öndeyim acaba ya? Ha, orada da benim önümde de varmış kişi.
Ha, üçgen.
Ha, üçgen geldi ona. Bana yuvarlak yine. Daire. Çınar dikkat et. Kırıldı benimki. Kırıldı. Çatlattık yanlışlıkla. Bitirdim. Gel yapayım gel. Kıracaksın sen yoksa.
Sen gibi.
Bitti. İkimiz de bitirdik arkadaşlar.
Belki birazcık çatlak kaldı.
Benimki de çatlak oldu. Yani biraz kaçırdık. İşte arkadaşlar böyle vurulacaklar böyle işaret oluyor üstlerinde.
Yani arkadaşlar elime bakın.
Vurulmuşlar da.
El kopuyor.
Sana benziyor bu şu an. Ama hiç benzemiyor. Herkes birbirine benziyor bu.
Arkadaşlar bu arkamdaki çantanın üstündeki yer veremiyor. Diğer yeri ise Roblox.
Çınar gel yukarı çıkalım.
Neredesin? Ortaya gel.
Savaşmayalım.
Ortaya.
En son ölmüştüm zaten.
Ortaya gel abi, ortaya.
Savaşınca. Hayır hayır gel, en tehlikeli orası. Buraya gel.
Ya ortada burası.
Çınar buraya gel. Bak yukarıdayım. Beyzbol sopası gelecek şimdi. Bak burada. Heh. Gel oraya doğru. Evet.
Heh.
Koş. 110 olduktan sonra 100 olduktan sonra şey geliyor sopa.
Sakın birbirimizi öldürmeyelim. Asya atlarsak ölmüyoruz.
Geldi bile. Şunu öldüreceğim.
Kaçıyor ya.
Zaten atlama.
Atlamıyorum, geri geldim. Ah düştüm. Ben yukarı çıkacağım şunu öldürdükten sonra.
İki dur.
Sen bana vuruyorsun bu arada.
Hayır.
Gel bakalım buraya. Benim sopam beyaz değil mi?
Hı. Bakayım.
Bak beyaz sopa. Işık, karanlıkta görünmüyor ama ışık gelir şimdi. Hua!
Ha geldim.
Süper. Evet arkadaşlar, 60 saniye ölmemeye çalışacağız burada. Az sonra geri geliyoruz, bay bay.
Diyecektim.
Evet arkadaşlar, bize geliyorlar şu an. Video kısa zaman 15 dakika geçmesin diye durdurdum bu arada. Şimdi onu öldürmeye gidiyoruz. Adamlar geldi bize çok. Aşağıda çok kişi var. Gel dalalım son saniye. Üstüne atladım. Kaçıyor benden. Ortaya gidiyorum. Aa, biri geldi. Bize vurmaya çalıştı.
Bize burada bak. Başka gel.
Görecek o.
Beyaz sopası var.
Benim o, benim.
He.
O sopa bende. Aa şurada canı çok az biri var. Hadi öldürün onu. Çok az. Hadi be. Ah be, yetiştiremediniz ya.
Ben de onu yumruk götürdüm.
Arkadaşlar bakın şu kadarcık canı kalmış.
Aa bir tane daha diğer kalmış. İki.
Kaç kişi? Aa az kişi kalmış. Şimdi ne oynayacağız?
Şimdi.
Sanırım atlama oynayacağız veya tek mi çift mi? Ha ip.
Yandı.
Aa halat çek. Ha bu var.
Yandı kızım.
Parkur parkur parkur. Bunu yapmamız lazım. Sonra halat çekmece oynayacağız.
Düşman mesafeye.
Halat çekmede düşersek kaybedeceğiz ya. Ölmememiz lazım. Dikkat et. Sular yükselecek arkadaşlar.
Öf şey.
Tugra. İyi şanslar diyor bir de.
Camda keşke çok kişi olsa.
Koşuyoruz. Çabuk koş.
Abi camda çok kişi olsun.
Evet. Çabuk parkur ne değil mi?
Yoksa ölürüz.
Aferin. İnşallah. Bak burada boşluklar var. Çok dikkat et. Düştün mü ölürsün.
Yan aşağı attım üzüyor.
Dur bekle. Boşluk olabilir.
Yan adam hı yapıyor.
Herkes zıplıyor. Koş koş koş. Vardık sanırım. Ha bundan sonra zorlaşıyor işte oyun.
En arkada benim.
Dikkat et, dikkat et. Bak burası parkur.
Tamam.
Hop atladım.
Hop atladım.
Atladım.
Hop atladım.
Atladım.
Hop atladım.
Atladık. Evet arkadaşlar.
Hop atladım. İki atladım.
Zorla ama atlayabildik.
Ama orada boşluk var. Şurada. Dikkat et.
Ben şu an dümdüz koşuyorum hiç.
Orada düş, orada.
İşte burada.
He.
Atla.
Düşersek öleceğiz.
Ha, tam da düşüyordum.
Burada da boşluk var ama büyük bir boşluk.
Evet. Bakayım o. Atla.
Atlarsın, aferin.
Burada da burada.
Bu son, bunlar son.
Orada.
Korkuyorum ondan, yavaş yavaş gidiyorum ya.
Şurada yükselmeye başladı.
Burada da ölmek istemiyorum işte. Çok daha erken. Hadi atladık. Bitiyor. Burası son Çınar. Gelebilirsen bitti.
Olamaz. Altta suya geliyor.
Buradan kenardan kenardan gel. Atlamana gerek yok. Dikkat et. Ah, aferin, oradan geçtin. Burada da aynı şekilde. Hayır, hemen değil, hemen değil.
Onları dikkat et.
Şu sarı alanın içine girelim. Bitirdik. Heh, bitirdik. İlk önce burada düşeceğimi sandım ama trambolinmiş burası. Zıplatıyor.
Bir şey orada.
Aa, halat çekmece. Olamaz. Çınar ne kadar vurabiliyorsun?
Ya vurmayın bana.
Şey yapabiliyorsun. Tıklayabiliyorsan tıkla ne kadar.
Abi vurmayı aşağı düşersin.
En iyi takım kazanacak. Onların takım çok daha iyi bence ya. Vur, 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 vur. Çekiyoruz. Onlar onu çekiyor. Bas. Ya bizimkiler basmıyor ki. Hayır ha. Hayır. Hayır. Düşeceğiz. Çekil. Olamaz ya. Düştük. Aga ya. Düştük, öldük.
Kaç kaç. Ya.
Bitirdik. Kaybettik. Bizimkiler basmıyor değil mi?
Ha.
Bir tane oyuncu zaten en fazla 250 basabiliyor. Ben bastım, sen bastın, diğerleri basmadı.
Ha.
Nasıl yenecektik o kadar da? Evet Çınar. Lobiye dön bakalım.
Öf, yandık ya.
Gel bakalım.
Ben çekmeyeceğim. Asla da kaçacağım.
İyi bir oyun yapmış. İyi oynadık değil mi? Gel yanıma.
Bitiriyoruz, bitiriyoruz.
Evet. Gel. Bitiş zamanı. Yaklaş.
Sen gel.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bitiremedik. Orada halat çekmecede çok kötü oynadılar.
Çok zordu.
Ondan.
Onların takımı çok vardı arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.